Tribün Futbol'dan hepinize sevgiler, selamlar. Büyük beğeni alan futbolcuların lakapları serimizle karşınızdayız. İşte en ilginç takma isimler ve anlamları. Barcelona'nın efsane kaptanlarından Carles Puyol'la başlıyoruz. İspanyol oyuncu bir savunmacı için nispeten kısa boylu olmasına karşın oldukça yürekli bir futbolcuydu. Puyol hem vahşi oyun tarzı hem de bir miktar onu andırdığı için Tarzan lakabını almıştır.
Kylian Mbappe, futbol sahnesine çıktığı ilk dönemlerde verilmiş bir lakap var. Fiziksel olarak çizgi film serisi Ninja Kaplumbağaların kahramanlarına benzetilmesi ve biraz da mutasyona uğramış gibi duran fiziksel yapısı sebebiyle Ninja Turtle lakabını almıştı. Fakat Mbappe bu lakaptan hoşlanmadığını belirtiyor. Kısa süre içerisinde bir lakap bulunması yakındır.
Fernando Torres, El Nino, kasırga. Bebeksi yüzü nedeniyle lakabı El Nino yani çocuk oğlandır. İspanyolların tabiriyle aynı zamanda küçük İsa anlamına da gelmektedir. Hagi, Karpatların Maradona'sı. Sol ayağını fazlasıyla iyi kullanması, maç içerisinde olmadık karşılaşmalarda adeta maçı tek başına kazandı diyebileceğimiz Rumen Yıldız'a Karpatların Maradona'sı lakabı verilmiştir. Robin van Persie, uçan Hollandalı. Hollanda yıldızının Dünya Kupası'nda İspanya'ya attığı kafa golü tarihe geçmiştir. Bu golden sonra uçan Hollandalı lakabını almıştır.